Merhaba arkadaşlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz de iyiyiz. Bugün sizlere köy tanıtmak yerine veya bir şehri tanıtmak yerine biraz sohbet tadında bir gezintiye çıkmak istiyorum sizlerle. Konumuz Almanya'da yaşamanın avantajları ve dezavantajları. Birçok insanımız bunu merak ediyor. Videolarımızın birçoğunun altında çeşitli sorular soruluyor. Bunlardan en çok sorulan sorulardan bir tanesi Almanya'da yaşamanın avantajları, dezavantajları. Tabii ki bu sohbeti yaparken bir yandan sizi boş bırakmak istemiyorum. Bisikletle çevre köyleri gezdireceğim. Siz de bir yandan sohbeti dinlerken bir yandan da çevrenin güzel manzarasını doyasıya izleyebilirsiniz. Eminim şehirde yaşayan insanlarımızın birçoğu bu görüntülere hasrettir. Bu yeşilliğe gördüğünüz gibi. Fazla uzatmayayım. O halde haydi gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun başında belirttiğim gibi bir yandan bisikletle sizin için yaşadığımız köyü ve çevre köyleri gezdirmek istiyorum. Hem de sohbet tadında bir videomuz olsun. Almanya gerçekten Türkiye'deki röportajlarda yapılan yorumlardaki gibi kötü mü? Kurulu düzenimiz olmasa Türkiye'ye döneriz dedikleri kurulu düzen aslında neyi ifade ediyor? Buna benzer sohbetimiz de olacak. Bu insanlar neden bu kelimeleri, bu cümleleri kullanıyor sürekli? Batan bir ülkede neden ısrarla yaşıyorlar? Buranın avantajları neler? Almanya Avrupa'nın en önemli ülkelerinden birisidir arkadaşlar. Güçlü ekonomisi ve siyasi yapısı ile ülkemiz ve bölgemiz için en popüler gidilecek ülkelerden bir tanesidir. Bugün 1,5 milyon kadar Türk Almanya'da yaşamaktadır. Tabii 3 milyon kadar da Türk vatandaşlığından Alman vatandaşlığına geçmiş olan insanımız mevcut. Ülkemiz vatandaşları tarafından yaşamanın yanında eğitim almak, dil öğrenmek, turistik amaçlı ziyarette bulunmak için gidilecek ülkelerden başında gelmektedir. Almanya güçlü yapısı ile birçok avantajı da bünyesinde barındırmaktadır. Bu ülkenin avantajlarıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Hayatta en çok sorun yaptığımız en önemli konulardan biri maddi konulardır. Tabi sağlıktan sonra diyebiliriz. Gelecek kaygısı dünya çapında bir hastalık haline geldi bildiğiniz üzere. Gelecek kaygısının çok az olduğu bir ülkede kim yaşamak istemez ki? Buna ben yaşamak istemem diyen arkadaşlar varsa sıkıntıları vardır diye düşünüyorum. Her neyse, konumuza dönecek olursak Alman Anayasası'nın 20. maddesi şöyle der arkadaşlar. Almanya demokratik ve sosyal bir federal devlettir. Tabi buradaki sosyal vurgusuna dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Sosyal bir devlette yaşamak, eğitim, sağlık ve barınma hizmetlerini kolayca erişim sunan, sosyal güvenlik olanağı sağlayan, toplumsal risklere karşı koruyan, gelir güvencesi veren bir devlette yaşamak demek bildiğiniz üzere. Bu zaten her bireyin istediği şey değil mi? Bu güvencelere sahip olan insanlar Tabii ki diğer ülkelerden biraz daha mutlu olur. Her gün gelecek kaygısı ve maddi sıkıntıları düşünmek ne kadar kötü bir durum. İşte tam bu devrede herkesin hayal ettiği konuya geliyoruz. Almanya. Almanya'yı bu kadar cazip kılan en önemli noktalardan bir tanesi devletin insanlara bu güvenceyi vermesidir arkadaşlar. En büyük avantajlarından bir tanesi budur Almanya'da yaşamanın. O yüzden kurulu düzenin arkasındaki aslında en büyük nedenlerden bir tanesi budur. Kurulu düzen dedikleri devletin vatandaşlarına sahip çıkması, vatandaşların gelecek kaygısının en az olması demektir. Tabii ki şimdi bazı arkadaşlar buna kızacak. Yok burada açız, yok şurada şuyuz, yok burada oyuz diyecekler muhakkak ki biliyorum. Genelde bu kesimi az buçuk biliyorsunuzdur. Bu kesim yaşadıkları ülkeyi sürekli kötüler. Yani Almanya'yı kötüler ama ona rağmen ısrarla o ülkede yaşamaya devam ederler. Tatilden tatile Türkiye'ye dönerler. Röportajlarda Almanya batıyor, Almanya'ya gelmeyin, açız, şuyuz, buyuz, kiramızı ödeyemiyoruz gibi sohbetler yaparlar. Ondan sonra tatili bittiklerinde tıpış tıpış ülkeye geri dönerler. Yani Almanya'ya. Yani bu kesim gerçekten çok tuhaf. Yani şöyle söylüyorum ben, bir insan mutsuzsa onu istediğiniz yere koyun, o insan zaten mutsuz olarak kalacak. O insanlara en güzel imkanları sunsanız bile o insanların fikri, aklı hep aynı kalacak. Bu insanlar her şeyi kötülemeye mahkumlar. Şunu da belirtmem gerekiyor ki arkadaşlar, Almanya dünyadaki diğer ülkelerle kıyaslandığında en kapsamlı sosyal olanaklara sahip ülkelerden biri konumundadır. Aynı zamanda devlet harcamaları içinde sosyal giderlere ve sosyal yardımlara en büyük payı ayıran ülkelerden bir tanesidir. Sosyal yardım demişken Türk milletimizin, Türk insanımızın en sevdiği yardımlardan bir tanesidir. Şöyle ki diğer ülkelerden göçmüş olan insanlar için de çok cazip bir yardımdır ki o yüzden burası çok tercih ediliyor. Almanya'da sosyal yardım alan insan sayısı 2022'de 3 milyon 688 kişi olarak tespit edilmiştir. Bu 3 milyon 688 kişi devleti batırmaz mı diye düşünebilirsiniz. Hayır arkadaşlar, Almanya dünyanın 4. büyük ekonomisine sahiptir. Hiçbir şey olmaz. Bu sosyal yardım neyi kapsıyor? Tabii ki yeme, içme, barınma gibi temel ihtiyaçlarınızı kapsıyor. Bu yardımlar tabii ki size bir lüks yaşantı için sunulmamış. Dediğim gibi temel ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz için oradalar. Tabii ki bunu Almanya'dakiler fakirlik olarak görüyor. Bazılarının bu fakirliğe can kurban dediklerini duyar gibiyim arkadaşlar. Dediğim gibi her ülkeye göre fakirlik başka bir şey ifade ediyor. Afrika'daki bir ülke için günlük yeme ihtiyacını karşılayamamak fakirliktir. Almanya'da bir iPhone'unuz veya bir BMW'niz yoksa kendinizi fakir sınıfında görüyorsunuz. İnsanlarımızın bahsettiği fakirlik işte bu. Temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Aylık yeme içme masraflarını alabiliyorlar. Ama BMW'ye veya Audi'ye binemiyorlar diyelim. İşte o devrede Almanya batıyor, Almanya fakir, Almanya bitmiş muhabbetleri dönüyor. Olay bundan ibaret. Almanya'da yaşamanın diğer avantajlarından bir tanesi de çalışma imkanlarıdır.
Almanya'da gerçekten çok fazla çalışma imkanı mevcut. Tabii ki çalışmak isteyenler için Almanya tarafından çalışanlara sağlanan en önemli avantajlardan bir yıllık izin süreleri ile ilgilidir arkadaşlar. Türkiye'de mesela ücretli izin kullanabilmek için en az bir yıl süreyle çalışmış olmak gerekir. Almanya'da aylık kazanım mantığıyla işe başladığınız tarihten itibaren ücretli izninize kullanma hakkınız var. Almanya cinsiyet ve engele bakılmaksızın herkese eşit muamele şiarıyla düzenlenmiş çalışan yanlısı yasalara sahip arkadaşlar. İşten çıkarma söz konusu olduğunda kimse sizi öyle kolay kolay işten çıkaramıyor. Bazı ülkelerde mesela adamın morali bozuk, o gün kıyafetinizi beğenmedi, yallah işten atıldın gibi söz konusu değil bu durumlar burada. Bu hususta sizi koruyan güçlü haklara sahipsiniz. İşten çıkarılmalarda koruma yasasında çalışanların kolayca işten çıkarılmasını önlemek adına alınmış bir takım yasal önlemler bulunuyor arkadaşlar. Buna göre işvereninizin sizi işten çıkarabilmesi ancak belirli güçlü ve kanıtlanabilir nedenlerin olması durumunda mümkün. Bunun yanı sıra yaşınız, cinsiyetiniz, cinsel kimliğiniz, dininiz, etnik kökeniniz gibi nedenler işten çıkarılmanız için bir sebep olarak kesinlikle kabul edilmiyor. Bunu da belirteyim ayrıca. Ayrıca hamilelik döneminde işten çıkarılma gibi durumlar mümkün değil. Yasa sizi bu işten çıkarılmalardan da koruyor arkadaşlar. Almanya'da yaşarken bebeğiniz olduğunda 14 aya kadar maaşınızın yaklaşık %65'ini alırsınız. Doğum izni sırasında genellikle işten çıkarılamazsınız ve izninizin sona ermesinin ardından işinize tekrar dönebilirsiniz. Almanya'da yaşamanın diğer bir avantajı ise reşit olmayan yaşlarda çocuğu olan ebeveynler için ebeveyn yardım parası adı altında bir hizmet sunuluyor. Geçici olarak çalışma imkanınız yoksa ya da çocuklarınıza baktığınız için çalışamıyorsanız bu yardımdan yararlanabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir yardım gerçekten. Her şey düşünülmüş gördüğünüz gibi. Onun dışında çocuk yardım parası da yani Kindergeld'de çocukların sahip olduğu haklardan bir tanesi. Bu sosyal yardım için ebeveynlerin her ikisinin de Almanya'da ikamet etmesi gerekiyor. Veyahut Almanya'nın diğer AB ülkelerinden bir tanesinde, anlaşmalı olarak AB ülkelerinden bir tanesinde olması gerekiyor. Bu haktan çocuklar 18 yaşına kadar veya okul mesleki durumuna göre 25 yaşına kadar bu haktan yararlanabiliyorlar. Ne kadar güzel bir şey. Ortalama verilen ücret her ay birinci çocuk için 230 euro, ikinci çocuk için ise 250 euro civarında olması gerekiyor. Tabii bu 3. 4. 5. 6. çocuğa kadar devam ediyor. Yani sınır yok. Ne kadar çocuğunuz varsa o kadar çocuk parasından yararlanabiliyorsunuz. Şaban'ın filmi aklınıza gelebilir. Şaban'ın öyle bir filmi, yani Kemal Sunal'ın öyle bir filmi vardı. Gerçekten çok komikti. Köydeki bütün çocukları nüfusuna kaydettirip Almanya'ya getiriyordu.
Herhalde yanlış hatırlamıyorsam 30'un üzerinde çocuk vardı. Ondan sonra işte o paralarla iş kuruyordu. Çok komik bir film, tavsiye ederim. Buradan da rahmetli Kemal Sunal'ı anmış oluyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. Gerçekten çok sevdiğim bir insandı. Çocukluğumuz onun filmleriyle geçti. Tabii ki bu çocuk parasından milyoner olsanız da yararlanabiliyorsunuz. Aylık 1000 euro kazanıyorsanız da yararlanabiliyorsunuz. Bu Almanya'da tanınan her çocuk için geçerli. Ayrıca Almanya'da yaşıyor iseniz ve çalışıyor iseniz aylık olarak aldığınız maaş ev kiranızı ödemeye tam olarak yetmiyorsa kira yardımı adı altında bir yardım hizmeti de mevcut. Örnek veriyorum, belirli bir ücret kazanıyorsunuz. 3 tane çocuğunuz var, eşiniz var. Eşiniz çocuklara baktığı için çalışamıyor. Sizin maaşınız da evin kirasını ödemeye yetmiyor. Bu şekilde bu yardımı alabiliyorsunuz. Evinizin kirasının bir kısmı veya tamamı ödeniyor. Aldığınız maaş ise sizin aylık temel ihtiyaçlarınız için düşünülüyor. Onun dışında tabii ki çocuk parası, temin bahsettiğim gibi geriye kalan bütün haklara da sahipsiniz. Bu gerçekten çok güzel. Yani Almanya batıyor mu yoksa 2-3 tatlı su kurnazı bunları uyduruyor mu? Kendiniz karar verin. Onun dışında örnek vermem gerekirse devletten geçindiğinizi düşünelim. Yani artık hangi nedenlerden dolayı ise siz ve eşiniz çalışamıyorsunuz, çocuklarınız var. Aylık devletin verdiği yeme, içme, barınma ücretiyle yaşamak zorundasınız. Oldu da yeme ihtiyacınızı karşılayamadınız o parayla, farklı bir ihtiyaca gitti. Bu devrede Almanya'nın kurduğu çeşitli merkezler mevcut. Orada sembolik rakamlarla günlük alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse 1 euroya mesela meyve sebzenizi alabiliyorsunuz veya et ürünlerini alabiliyorsunuz. Artık aklınıza ne geliyorsa. Tabii şimdi o tatlı su kurnazları çıkıp diyebilir ki bu ürünlerin hepsi tarihi geçmiş ürünler. Hayır arkadaşlar, bu ürünlerin hepsi tarihi geçmiş ürünler değil. Çeşitli süpermarketlerin, kurumların bağışladığı ürünlerdir. Çoğu tazedir. Hatta hepsi tazedir çünkü kontrol ediliyor. Tabii ki tarihi geçmiş ürünler de mevcut süpermarketlerin bağışladığı, satmak istemediği. Hangimiz tarihi geçmiş yoğurt yemedik ki? Yani bu tarz ürünler bozulmuyor. Yasal olarak bir tarih koymak zorundasınız. O tarihten sonra bu ürünün bozulduğu anlamına gelmiyor. Ben 3 ay geçmiş yoğurdu mesela açtıktan sonra tazeliğini koruduğunu gördüm ve yedim ve yiyorum da. Yani bazen bu tarz durumlar olabiliyor. Kesinlikle ürün bozulmuş olmuyor. Yani devlet size çeşitli imkanlar sunmuş. Onun dışında eğer şayet kıyafetinize ekstra ücret ödeyemiyorsanız veya aldığınız para kıyafete gidemiyorsa, sadece yeme içmeye harcayabiliyorsanız devletin kurumları aynı sistemle aynı şekilde ürünler satıyor. 1 euroya bir ayakkabı alabiliyorsunuz veya ne bileyim 50 sente bir tişört alabiliyorsunuz. Bu kurumların hepsi her şehirde mevcut. Yani kalkıp farklı şehire gitmenize gerek yok. Devlet bu tarz kurumları her tarafa yaymış. Dediğim gibi mızmızlanmak isteyenler tabii ki şimdi çıkacak.
İşte oradan alınır mı, oradan yapılır mı? Kardeşim açsan yapacaksın. Bu kadar basit. Eğer hala mızmızlanıyorsan sorun devlette değil veya ülkede değil, senin o düşüncendedir. Onun dışında gerçekten daha nice haklar mevcut. Hepsini saymaya kalksak destanlar yazarız. Ben size kabataslak birçoğunu anlatmaya çalıştım. Tabii ki onun dışında, yani parasal maddiyat dışında Almanya'da yaşamanın farklı avantajları da mevcut. Almanya Schengen bölgesine ait olduğu için vizeniz ile, yani kimliğiniz ile Avrupa'da bulunan 26 ülkeyi serbest bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Yani sınırlar yok, onu da biliyorsunuz. Direkt geçiş yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde bir sıkıntı olmadan İsviçre olsun, Belçika olsun, Fransa olsun, İspanya olsun. Aklınıza hangi Avrupa ülkesi geliyorsa o ülkelerde yaşayabiliyorsunuz. Tabii yaşamak ve çalışmak için belirli şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Ama gezmek için dediğim gibi bu ülkelerin hepsine serbest bir şekilde gidebiliyorsunuz. Tabii bu Avrupa ülkeleriyle kalmıyor. Bazı Avrupa dışı ülkelere de vizesiz gidebiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse Türkiye'ye insanlar kimliğiyle direkt gidebiliyor, uçabiliyorlar. Bir diğer avantajı ise gördüğünüz gibi doğayla iç içe yaşayabiliyorsunuz. Tabii ki izole olmadan, yani büyük şehirlere çok yakın olaraktan doğayla iç içe yaşayabiliyorsunuz. Çocuklarınızı daha güvenli alanlarda yetiştirebiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi köylerde yaşayıp büyük şehirlerde çalışma imkanınız var. Türkiye'deki gibi köylerin mesela şehirlere mesafesi çok uzun değil, çok uzak değil. Sanayi olsun, diğer iş imkanları olsun. Gerçekten köylere de çok yakın, çok gelişmiş yerler. Video listemizdeki köy videolarında görmüş olduğunuz gibi, izlediyseniz tabii, izlemediyseniz tavsiye ederim. Oradaki köy insanlarının, köylerin altyapısını görebilirsiniz. Gerçekten büyük şehirlerle kafa kafaya gidiyorlar. Yani büyük şehirlerde bulunan her şey köylerde de mevcut. Zaten Almanya'nın otobanları da çok meşhur. Bir şehirden bir şehire gitmek çok kolay veya bir köyden bir şehire gitmek çok kolay. Şimdi bizim o tatlı su kurnazlarımız diyebilir ki köydeki otobüs seferleri saat başı yapılıyor. Nasıl şehre gideceğiz? Arkadaşlar, Almanya'da 500 euroya araba alma imkanınız var ve çalışır durumda. Muayenesi olan arabalardan bahsediyorum. Yani araba almak burada büyük bir sıkıntı değil. Tabii 30 sene boyunca Almanya'da yaşayıp ne ehliyeti olan, ne de Almancası olan, ne de yol bilen, ne de iz bilen insansanız tabii ki sizin için burası bir cehenneme dönüşebilir haliyle. Konuya farklı bir açıdan bakacak olursak sosyolojik bakımından Almanya gerçekten yaşanılabilir bir ülke. Arabayla giderken birinin sizi durdurup levyeyle saldırması çok görünür bir olay değil. Veya ne bileyim kız arkadaşınızla gezerken yan baktığı muhabbetinden sizi biri bıçaklamaz. Tabi istisnalar hariç her ülkede, her devlette çeşitli olaylar yaşanılabiliyor. Cinayetler olsun, bıçaklamalar olsun ama dediğim gibi olasılık çok düşük. Yolda yürürken birinin sizi bir anda öldürmesi çok zor. Daha doğrusu insanlar bunu yapmıyor çünkü hayatları çok güzel, yaşantıları çok güzel, ekonomi durumları fena değil. Kimisinin iyi, kimisinin kötü. O yüzden bu tarz fikirlere girmiyorlar. Geleceklerini düşünüyor insanlar haliyle. Sorunlar genelde konuşularak çözülüyor. Tabii ki konuşularak çözülemeyen olaylara direkt polisler dahil oluyorlar. Yasa sizi koruma altına alıyor genelde. Eğer haklıysanız haklı durumdasınızdır, haksızsanız haksız durumdasınızdır. Rütbeniz veya nerede çalıştığınız, ne yaptığınız kesinlikle kimseyi ilgilendirmiyor. Almanyada yaşamanın avantajlarını say say bitmez. Şimdi bu videonun özüne dönelim. Avantajları kadar dezavantajları da var bu ülkede yaşamanın. Dezavantajlarına geçmeden önce şunu belirteyim. Şimdi o tatlı su kurnazları yorum yazmaya başlayacaklar. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de seve seve size cevap verebilirim. Tabii ki dediğim gibi bu tatlı su kurnazları herkesi kapsamıyor. Bazılarının nedenleri var. Onları da anlayabiliyorum. Buradan ayrılamama sebepleri. Ailesi buradadır, çoluk çocuğu buradadır, kopamıyordur buradan. Bu konularda gerçekten anlayışlı olabiliyorum ama diğer türlü gerçekten ülkeyi sürekli kötüleyip ondan sonra buradaki nimetlerden yararlanıyorsanız haksızlık ediyorsunuz. Onu da belirteyim. Ülkenin tabii ki güzel yanlarını da söylemek, bahsetmek gerekiyor. Her şey kötü değil burada. Atalarımız boşuna dememiş, yiğidi öldür, hakkını yeme. Bu ne kitabımızda yazar ne de başka bir yerde yazar. Hiç kimsenin hakkını yememek gerekiyor. Varsa takdiri takdir etmek gerekiyor. Sırf kötü konuşmamak gerekiyor. O röportajları gerçekten kınıyorum. Evet arkadaşlar, Almanya'da yaşamanın dezavantajlarından bir tanesi. Tabii ki bu dezavantajlar ve avantajlar kişiye göre değişiyor. Örnek vermem gerekirse buraya alışamıyorsanız sizin için zaten her şey dezavantajdır. Yaşayabiliyorsanız güzel şeyler avantajdır, güzel olmayan şeyler de dezavantajdır. Benim için örnek vermem gerekirse yemek konusu gerçekten çok kötü Almanya'da. Almanya'da yemek kültürü diye bir şey yok. Yedikleri patates, ondan sonra o tarz şeyler. Genelde belli başlı ürünleri tüketiyorlar ve mutfakları gerçekten kötü. Yani şu anlamda kötü, temizlik bakımından bahsetmiyorum. Yemek kültürü gerçekten kötü. Genelde İtalyanlar olsun, Türkler olsun dışarıdan yemek kültürünü içeriye getirmişler. O konuda gerçekten diyebilirim ki Türkiye'deki yemekler mis gibi, gerçekten çok lezzetli. Onları sürekli özlüyorum. Almanya'da yemek konusunda Türk lokantaları da olsun, onları da çok beğenmiyorum ben. Yaptıkları yemek sanki Türkiye'deki yapılan yemeklerin yan sanayisi gibi. Tabii hepsine haksızlık etmek istemiyorum. Güzel restoranlar da muhakkak vardır. Ama bana hitap etmiyor çoğu. Onun dışında havası, belli başlı yerlerde havalar gerçekten kötü. Bu da kişiye göre değişiyor. Bazıları güneşli havayı sever, bazıları yağmurlu kapalı havayı sever.
Mesela ben ortasını seviyorum. Ne çok sıcak olsun ne soğuk olsun. Benim bulunduğum bölge gerçekten buna çok uyuyor. Biz burada mesela eksinin altında bir derece görmüyoruz. O bakımdan gerçekten çok iyi. Onun dışında yine bahsettiğim gibi kişiye göre değişiyor. Disiplini çok yüksek burada. Yani Türkiye'den geldiyseniz buradaki disipline, kurallara, kanunlara alışmak gerçekten o kadar kolay değil. Çünkü burada her şey disiplin ve nizami bir şekilde yapılıyor. Her şeye uymak zorundasınız. Bu bazıları için dezavantaj olur, bazıları için avantaj olur. Benim için çok avantajlı. Ben çünkü düzene alışmışım. Her şey disiplin ve uyum içinde ilerlemesini seviyorum. Onun dışında sosyal kontakt, mesela sosyal ilişkiler Türkiye'deki gibi değil. Sokakta aşırı bir yığılmalar görmüyorsunuz. O biraz dezavantaj olabilir alışmış insanlar için. İnsanlara yaklaşmak biraz daha zor. Çünkü Almanya soğuk bir ülke ve soğuk insanları çok kapsıyor. İnsanlar bizim ülkemizdeki insanlar gibi o kadar sıcak değil. Biraz soğuklar, mesafeliler. Bu da kültür meselesi tabii. Tabii bizim için dezavantaj çünkü biz bunu böyle bilmiyoruz. Onun dışında artı olarak şunu belirtebilirim. Komşuluklar çok az burada. Komşu komşunun külüne muhtaçtır felsefesi işlemiyor burada. Genelde sadece gerçekten çok acil ihtiyaçlarında komşunuza başvuruyorsunuz. Onun dışında ne bileyim öyle insanları sokakta pek görmüyorsunuz. Boş gezenin boş kalfası. Almanya vergi ülkesi olduğu için vergi konusunda biraz sıkıntılı. Ama bu tabii ki size al gülüm ver gülüm muhabbetine döndürecek. Şöyle söyleyebilirim. Siz veriyorsunuz, devlet size hizmet olarak geri veriyor bunu. Çalışmadığınız zamanlar, zor durumda olduğunuz zamanlar bir şekilde devlet bunu telafi ediyor. Bu da çok güzel. Yani verginizi boşa vermiyorsunuz ama gerçekten kesintiler çok fazla. 3000 euro brut para kazanıyorsanız bunun 1000, 1200 eurosu vergiye gidiyor. Yani farkı göstermek istiyorum. Gerçekten büyük rakamlar bunlar. Bu vergi ödeyenler tabii ki üzülüyor, haksızlık olarak görüyor. Ama dediğim gibi sosyal hizmetleri alabilmek için vergi ödemek zorundasınız. Devletin bir şekilde ayakta durması gerekiyor. Ama tabii ki bu kadar çok fazla olmasına gerek yok. Çünkü Almanya gerçekten vergileri saçma sapan yerlere de çok harcıyor. Savaşlar olsun, başka ülkeler olsun, ne bileyim yani bu çok büyük bir haksızlık bence. Ama yapacak bir şey yok. O da böyle işte. Bu da dezavantajlardan bir tanesi. Onun dışında ırkçılık konusuna biraz değinmek istiyorum. Almanya'da ırkçılık var. Evet arkadaşlar. Ama tabii ki bu 80'li 90'lı yıllar kadar değil. Artık o konuyu aşmış bir kısım. Ama Almanya'da tabii Nazi kafasıyla yaşayan birçok insan mevcut. Onu da göz ardı edemeyiz. Ama dediğim gibi herkes kendi yolunda. Bu insanlarla pek bir yakınlığınız olmadığı sürece, aynı semtlerde oturmadığınız sürece sıkıntı olmuyor. Irkçılık hangi ülkede yok ki? Almanya tabii ki Hitler zamanında bir damga yemiş. O damgayı tabii ki hala devam ettiriyorlar. Ama şu an söyleyebilirim ki Almanların hepsi böyle değil. Bir kısmı öyle.
Yani bizim ülkemizde de ırkçı kesim çok fazla. Onu da belirteyim ama burada tabii ki alınganlık yapan birçok Türk vatandaşımız var. Bazen bu gerçeği yansıtmıyor. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Dilimizin döndüğü kadar olabildiğince avantaj ve dezavantajlarını anlatmaya çalıştım. Tabii ki unuttuğumuz birçok konu da olabilir. Sizler de yorumlar kısmına yorum yazabilirsiniz. Avantajlarını, dezavantajlarını, unuttuğumuz konuları veya farklı bildiğimiz farklı konuları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Saygılar ve selamlar.